dedim herhalde Ünal abinin morali bozuldu ilk üçe giremeyince. Sen dedin ya ilk üçe giremeyince yayın açasım geldi.
Takoz bizim yerimiz burada.
Saldıracak gibi duruyor.
Takoz bizim burada yerimiz gönüller. Biz oraya girmişiz.
Tamam. Okey. Bu yarış muhabbeti ne oldu abi?
Ne yarışı?
Şu an ruh halim buna müsait değil ya.
Evet, ruh hali diyorum. Vallahi Berat abi de alttan.
Ya gençlerin hevesini kırmak istemiyorum Takoz ya.
Vallahi ben Berat abiyle konuştum aynen dedi ki böyle bak açık konu. Dediğini sana söylüyorum. İletiyorum. Onun içinden geçerim diyor. Berat diyeceksin. <laughs> Öyle dedi. <laughs> Bana şey yapma.
Bak Berat
Bir de bir dakika. Bunu cevapla sonra sana çok güzel bir soru soracağım.
tamam bir şey söyleyeceğim sana. Berat böyle bir şey bana söylediğine inanmıyorum.
Yemin ederim dedim. Ben yalan söyleyecek halim yok.
Tamam yemin ettiysen söylemiştir.
Pardon
Dedi mi?
Tamam söylemiş.
tövbe tövbe emin değilim oğlum söylemedim.
Ben bilmiyorum. Dediğini duymadım.
Ben de demiş olabilir abi. Evet.
Bilmiyorum. Demek ben duymadım.
He.
Ben sallıyorum oğlum.
<laughs>
Hayır Berat bana böyle bir şey söylemez.
<laughs> Oğlum niye sallıyorsun?
Çünkü o çocuk saygılı bir çocuk. Tamam mı? Öyle bir şey hayatta söylemez.
Kulağıma öyle bilgiler geldi ondan dolayı bir tık.
Tamam, bilgi istihbaratın yanlış bir yerdir. Öyle bir şey söylemez. O çocuk saygılı bir çocuk. Öyle bir şey söylemez. Ha belki onu geçebilirim demiştir ama içinden kelimesini kullanmamıştır. Tamam mı?
Son bir şey soracağım.
Ha.
TikTok'tan kimseyle görüşmemiştin değil mi?
Yalan, her gün görüşüyor.
Ulan kaşar bana bak.
Ha bir dakika.
Oğlum senin işin gücün yok. Beni mi deşifre etmeye çalışıyorsun?
<laughs> Bana yemin ederim bak.
Oğlum kimi yatırdınız lan?
Dur.
Dur dur.
Bana yemin ederim 10 tane kız yazdı.
Bunlar birini yatırmış. Cevap aldığına göre birinden cevap aldılar ki birini yatırmış.
Oğlum
Bak bana 10 tane ve bak uyurkenki fotoğraflarına kadar bak. Hani bana o kadar fazla yemin ederim o kadar fazla kişi yazdı ki bak alttan şu an hatta birisi gül atıyor. İsim vereyim mi?
ben erkek adamım. Benim uyurken fotoğrafım. Sen merak ettiğin yerlerin varsa ben çekip atarım sana. Merak etme.
Yok benim için değil de hani onlar bana atıyor.
Ha.
Hani sen kimseyle görüşmedim dedin ya. Hani böyle böyle dediler.
Oğlum erkeğim ben. Canım isterse seni de yatırırım. Sıkıntı yok.
Yok bizde öyle şey yok abi. Bizi yatıracak adam da anasının karnından doğmadı da.
Konum atın Emrullah Sürmeli.
Az önce istemedik mi konu kardeş?
Konum at geliyorum.
MR AVM.
Vallahi yemin ederim atıyorum konu.
At.
MR.
Ama senin iznin yoktur.
Emar'ın oradayım ya.
Sen çıkamazsın da şimdi dışarıya.
Emar sıkıntı yok.
Direkt daire numarasını versen bize.
Sıkıntı yok. Tamam, Emar'ın önünde gel. Vallahi çıkıyorum şimdi almaya. Yemin ederim atıyorum konu.
Lan
Ama senin iznin yok. Sen çıkamazsın.
Gül atanı bulmaya çalışıyor.
Takoz.
Efendim abi.
Bak. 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 Seni severim.
Ben de seni seviyorum abi. Ayıp bizim.
Şu arkadaki sarı ya senin Allah belanı versin. Sen benim bütün ciddiyetimi alıyorsun ya.
Göreceğim.
Ya oğlum sana para mı veriyorlar orada? Eyvallah.
Tamam Mimix. Ünalan'daymışsın abi öyle diyorlar.
Ya ben adımla alakalı olan her yerdeyim.
Aldırırız abisi. Gel vallahi müsaitsen gel çayımızı kahvemizi iç.
Dönüşte geliriz.
Olur abi.
Evde kim var?
Kimse yok. Öğrenci evi bizim.
Ulan saplar yine üçünüzsünüz ha.
Ne bak abi ya.
Ha. Oğlum siz nasıl?
O yanındaki gibi Tinder. O şey gibi.
Ben senin var ya, ben senin. Dur bana bırak.
Ne dedi? Bana mı dedi?
Ben onun ağzının payını vereceğim.
Bana mı dedi?
Dur dur bana bırak. Sinirlenme. Bana bırak, ağzının payını vereceğim. Senin ben niye donla yayın yaptığını şimdi çözdüm biliyor musun?
Don bir dakika. Donla mı yayın yapıyorum? Nerede?
Evet.
O şovman altı.
Tamam, aşortman don. Tamam, ben niye aşortmanla yayın yaptığınızı şimdi çözdüm. Saplar. Yaklaşık 30 keredir izliyorum videonuzu. Evden bir tane dişi cins ne olursa olsun, cinsi şey yani yaşam türü ne olursa olsun bir tane varlık görmedim. Hep tekelle yayın yapıyorsunuz.
Bir dakika.
Tekelle niye yayın yaptınız da şimdi anladım. <laughs> Elin içi nasıl tutmuş imansız.
<laughs> Bir dakika. Abi bak gel, biz yanındaki gibi Tinder Gold Plus takılamıyoruz ki.
Biz
Boş yapma lan.
Harun abi
hayatımızı adadık bu
Boş yapma lan.
sana demiyorum. Sana demiyorum.
Benlik bir şey yok. Ben üstüme alınmıyorum.
Ha, yanındaki biz böyle yanındaki gibi birilerinin yayını alıp yok işte aşkım cicim falan sevmeyiz.
Ben senden öğrendim oğlum o uygulamanın adını. Senden öğrendim lan.
Gecenin 5'inde hala 5 izlenen kızları yayına alıyor. Yok şöyle yok böyle.
Uyudun mu?
Kardeşim yayına ben almam onlar gelir.
Uyudun mu falan diye geçen kızı yayına almış. Yayındaki kızı bak yayın
Yayına ben almam onlar gelir.
Bana bırak, cevap vereceğim.
beni dinle.
Boş yapıyorsun.
Sinirlenme.
Ağzının
Kız canlı da
Abim burada.
yayını yine gerdirme bana.
Abim burada, sinirlenme.
Tamam mı? Ağzının yayını gerdirme.
bak kız canlı da tamam beni dinle.
Sinirlenme.
Gelirim. Sen ne yapıyorsun ha? Gel. Gel gel.
Beni dinle bak. Kız canlı yayın yapıyor.
Gel gel.
Kız alttan yazı yazıyor.
Gel gel.
Uyudun mu diye. Ya
Elini indir.
Çek, indir o elini.
canlı yayındaki kıza uyudun mu yazıyorsun chat'e gidip ya.
İndir o elini.
El kol yapma.
Bir şey söyleyeceğim ya. Dur dur. Şu tipe bak. Şu tipin Tinder'a ihtiyacı mı var?
Evet. <laughs> Ya o zaman gece 5'te niye sen kızlara uyudun mu falan yazıyorsun?
Gece 5'te niye kızlara uyudun mu yazıyor?
O zaman bak burası
Seni mi alsın lan?
Seni mi
Oğlum seni mi
ya bir dakika.
alayım lan?
alsın? Vereceğim mi?
Hayır bir dakika bak. Yazmayacak.
Kalbini.
Burayı Tinder gibi kullanmayacak Ünal abi.
Oğlum seninle aynı odada kalsa arkanı dönüp yatarsın lan bu çocuğa.
Yani ben sana şöyle diyeyim Ünal abi. Bir dakika. Ben de sizi hep gördüm. Ne? Sen de hep sapsın. Hep erkek erkeğisin. Hani ben de seni hiçbir kızda görmedim.
Bazı şeyler
Hani ona bak. Sen az önce bana aynı şey dedin.
Bana bırak ya. Oğlum hızımı kesmeyin. Felaket tutuldum bunlara.
sanmıyor ki bütün hayatımız burada ya.
<laughs> Bir dakika. Sen de hep erkekle yayın açıyorsun. Onu anlayamadım ben.
Kanka biz bizim olanı kimseyle paylaşmıyoruz o yüzden.
Tamam, biz işte demek ki benim de belki de yan odada bir kız olabilir. Ben de böyle gösterip reklam yapmayı sevmem yani abi. Ama yok zaten hani.
Bu yangın mumdan da çıkabilir.
Yok şimdiden söyleyeyim de. Yok. Peki bir şey soracağım. Onur Sermik'le yarış yapacak mısın?
Kesinlikle yapacağım.
Caydı falan diyor.
Kim? Yok canım.
Öyle diyorlar yani. Ama şimdi adam sana meydan okudu.
Niko hoş geldin.
Niko teşekkürler.
Sen de gittin şeye Nusret'e meydan okudun ya.
Ben Nusret'i vuracağım ya. Kafaya koydum.
Beni tanıyor. Sor ismimi ver.
Yatıracağım.
Ben getirttireyim yanına.
Kimi?
Nusret'i?
Moruk Nusret'in şubesine gittin mi Etiler'e?
Şubesi sor bakayım kime haraç veriyormuş? Sen sorsana. Nusret beni harbi iyi tanır.
<laughs>
Ha sen bir sorsana ya. Bu harbi valla patates sandın Ünal abi.
Hayır, ne söyleyeceğim biliyor musun?
Sen bizi harbi patates falan zannettin de olayın ciddiyetin valla farkındayısın bak.
Tamam da
Hemşeriyiz abimizsin diye sana böyle saygıda kusur etmiyoruz. Senin mekana falan çökmüyoruz.
tamam biliyorum. Tamam, bana öyle bir güzelliğin oluyor. Bize es geçtiğin oluyor. Eyvallah da ben de sana bir şey söyleyeceğim. Hani Etiler şubesine gittiysen Nusret'in kapısından çık, ışıkların karşıda çaprazda da benim dükkanım var. O yüzden.
Haberimiz var. Biliyoruz zaten.
Tamam, Nusret tatlı yaparken üstüne döktüğü çikolatayı benden alıyor.
Evet, çikolata mı satıyorsun abi?
Tabii yağ satarım, bal satarım ama asla adam satmam. TAKOZ.
Adamsın. Biliyorsun biz de adam satmayız zaten. Seni seviyoruz abi. Biliyorsun baş tacısın.
Beni kalpten seven herkesin kalbinin en güzel yerinde olurum.
Eyvallah.
TAKOZ.
Seni biraz sıkıştırıyoruz ama biraz kızardım mesela.
Yalnız şu arkadaki ciddiyet dünyası. Ya oğlum sen ruh hastası ya.
Arada kızarıyorsun. Arada kızarıyorsun böyle de. Aa, Niko Can geldi. Aa, Niko teşekkür ederim.
Niko da bütün şeye TikTok'a çökmüş ya. Herkes tanıyor bu Niko'yu ya.
Semtin delikanlı abisi ya.
Sen tanımıyor musun? Sen tanıyor musun Niko'yu?
TAKOZ bana bak, bir şey söyleyeceğim. Kaç kişisiniz orada?
Efendim abi.
3 kişi mi?
Evet. Ya bir şey sordum. Sen soruma niye cevap vermiyorsun abi?
Ne hayatım, bir daha söyle.
Niko yazıyor ki beni tanıyor mu tanımıyor mu onu sor.
Niko'yu mu?
Hı hı.
Tanıyorum.
Evet tamam. Ben sorayım dedim yani.
<laughs> Tanıyorum oğlum, ne oldu ki kaşar?
Sor. İyi tamam abi sorayım.
Tanıyorum. Sana ne oğlum?
İyi tamam soruyorum ya, tanıyabilirsin.
Tanıyorum.
Bana burada sor dedi yani.
Tanıyorum, ne oldu?
Bu arada abi vergi getirdik.
Tamam, bir şey söyleyeceğim sana.
Haberin var mı?
Neye?
TikTok'ta kazanılan hediyelerin %25'i TAKOZ MUSTİ vergisi. Benim IBAN'ıma atılıyor. Ben sana yazmadım mı özelden?
Gel vereyim gel. İban'dan gerek yok.
Tamam ben sana IBAN
Yüz yüze vereyim.
Gelir alırız
lan
Gel.
istesek zaten.
Gel la gel.
yandaki sen konuşma Tinder.
Eline vereyim gel. Gel de direkt eline vereyim.
Tinder konuşma. Bak bak burada bak.
Gel gel.
Cebinden alırım senin ha.
Tinder. Tinder mafyası konuşma.
Sonuna kadar alırım senin ha.
O gözlü
Tinder.
Sonuna kadar alırım ha.
çıkar.
%100'ünü alırım ha.
<laughs>
İmkan versene bana abi.
Yok yok sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oğlum sen bu çocuğun gözleri aç gözlerini.
Gel gel. Ver la şu
Açayım mı?
Aç aç.
imkanı. Ver şu köpeğini.
Biz burada bedel ödedik bedel.
Ver.
Ayık olacaksın.
Bırak tasmasını.
Gözlerini kaybetti bu çocuk lan bu uğurda.
Gel gel. <laughs>
Oo. Tamam.
Eyvallah.
Dile bak.
Oğlum o dilinde jilet gezdir, jilet. Fırlat buna.
Sana şunu diyeyim.
Biz parmak arasında gezdiriyoruz.
Sıkıntı yok. Biz saklamayız ya. Belimizde emanet.
Dikkat et parmaklara.
Ben emaneti bile kendim taşıyorum. Yanımdakilere taşıtmam. Biz de emanet kendim baba yiğidiz baba.
18 sene boşuna yatmadım Ünal abi. Sıkıntı yok yani. 18 sene yattım.
Nerede yattın?
Ne yaptın oğlum sen kundaktayken mi içeri girdin?
Silivri'de.
Oğlum ben de oradaydım lan, yeni çıktım.
Silivri'de 18 tane cinayetim var. Yeni çıktık abi.
Silivri'deydim, yeni çıktım.
Ben de Silivri dedim. B kapı. İkinci koğuş. İşte neyse her neyse. <laughs>
Takoz.
Kaos.
Takoz senin hiç ayarın yok.
Kaos.
Ayarın. Hiç ayarın yok. Silivri'de B kapısı ve ikinci koğuş yok.
Nereden? Bak araştırdım, nereden yok abi? Emin misin?
Nerede? Hepimiz yattık orada.
Harbi girdin mi sen?
Tabii canım.
Ben
Sen anaokul geri hikayeni anlatsana abi.
abi anaokulunda girdim.
Ne sandın oğlum?
Benim ilk vukuatım anaokulunda oldu. Çocuğun biri beslenme çantamdan sen gel benim yeşil elmamı al ye. Çocuğun kafasını yumruklaya yumruklaya bak. Yumruklaya yumruklaya kusturdum. Öldürdüm. Leşi çıktı çocuğun. 18 sene yattım sonra.
Tersi çıktı.
Şu an kaç yaşındayım?
Aslanım ben oralarda volta atarken sen daha dünyada değildin.
23 yaşındayım. Lan Tinder sen konuşma. Sana konuşma izni vermedim Tinder.
Duydun mu beni?
Tinder konuşma Tinder.
Takoz.
Geri bas.
Uygulamanı silerim senin ha.
Ben sus deyince sus.
Bak.
Tinder'ı silerim bak.
Geri çekil.
Ya sana yapacağım en büyük kötülük Tinder'ı silmek, tamam mı?
Takoz bak.
Ondan dolayı akıllı ol.
Takoz bir şey söyleyeceğim. Şu arkadaki arkadaş ne işe yarıyor?
Jilet Ahmet o konuşmaz. Dilini kestim. Çok boş konuştuğu için.
O değil, o değil. Şu yanındaki ne işe yarıyor?
Ölüm Mert. Her işe yarar.
Ha?
Adam vurma, kaldırma, haraç, gasp.
Peki tamam her işe yarar.
Yaramış abi.
Hangisi o, hangisi?
Tamam, dur, dur, her işe yararsa bir dakika dur. Sen orada abi değil misin? Senin olduğun yerde o niye konuşuyor Takoz? Hayırdır?
Aynen.
Eyvallah ama aldım ben abimden.
Ha?
Ya.
Takoz ona söyle.
Özür dile lan. Özür dile lan 6000 kişiden.
Sen abisin, özür dilet ondan.
Özür dilerim abi.
Özür dile 6000
Ha,
Özür dilerim
kişiden özür dile.
eyvallah geç.
abi.
Kur'an çarpsın vururum gidelim bu.
Eyvallah abi.
Ha, şöyle sen abisin.
Böyle.
Sen destur vermeden bir daha zıplamazsın Takoz.
Eyvallah. Eyvallah.
İyi, yol verir misin abi?
Şu an konuşabilirsin.
Senin Ferrari'ni gasp edeceğim ha. Haberin olsun.
Ah keşke öyle bir şey denesen.
Bak Ünal abi bak sana şunu diyeyim bak bir gün sabah uyanırsın. Ferrari'de şöyle M takoz Musti'nin TM diye bir yani bir çizik görürsen bizden değil, ben söyleyeyim mi?
Sesin kesildi. O arayı anlayamadım. Bir daha söyler misin?
<laughs> Adam harbi ciddi.
Söyle söyle, duyamadım. Kulağıma söyle.
<laughs> Yaklaş biraz. Bak sabah uyanırsın. Ferrari'nde bir T.M diye bir çizik görebilirsin. Ay senin kulağın mı direkt? Ya yakışır mı ya? Ya yakışır mı ya? Ya kulağını deldirmişsin.
Takoz orada ben var ben. Delik yok.
Ha.
Deldi Ünal abi, Ünal Turan da kulağını deldirdiyse böyle iş olamaz ya.
Ya kaşar adımızı çıkaracaksın. Öyle bir şey yok amına koyayım.
<laughs> Nasıl sinirleniyor?
Bir şey söyleyeceğim. Takoz.
Efendim.
Sen istiyorsan ben arabanın üstüne TM yazdırırım.
Efendim. Allah razı olsun ya. Vallahi Allah daha fazlasını versin abi. Ayıp ediyorsun ya.
Tamam senin şerefin var. Tamam şimdi benim Ferrari'm var. Eyvallah. Tamam bir Ferrari'm var.
Sana şunu diyeyim Ünal abi. Senin için geçerli değil bak. Benim bir abimin bana bir dost tavsiyesi vardı. Önemli olan para değil. Haysiyet. Bu hayatta onurun ve haysiyet için yaşayacaksın. Onlar varsa zaten her şey olur Allah'ın izniyle. Paran olup haysiyetsiz olmaman lazım.
Eyvallah.
Ha, sana demedim hani genel olarak konuştum.
Ben de
Evet.
tamam.
Üzerine alınma abi.
Doğrusu da ne hacet kardeş.
Doğru da bir şey söyleyeceğim sana.
Bizde o saydıkların çok fazla var.
Allah daha fazlasını versin.
Ha.
Cümlemize, cümlemize.
Tinder sen konuşma bak.
Sen nerelisin?
Sana mı soracağım lan?
Sivaslıyız.
Sana mı soracağım?
Sivaslıyız.
Peki Ferrari'nin plakasının sonu kaç?
Biz bunu zaten konuştuk Ünal abi. Sen de her yayına girdiğimizde Ferrari'ni şu Ferrari'yi söylemezsen bir plakayı söylemezsen olmuyor. 58 abi biliyorum ya.
Yani bu gurur hepimizin değil mi? Ben Sivaslıyım demiyor musun görünce?
Yok adamın dibisin.
Sana
Sen de gurur duyuyoruz zaten. Vallahi gurur duyuyoruz. Bir dakika sana yarış ne zaman olacak? Onur Sermik'te.
yani Onur'umla bu konuyu oturup konuşacağız. Muhtemelen 10 gün içinde dedim. 10 gün içinde yapacağız. Videomu hazırlıyorum. Öyle yani.
İyi tamam.
Tabii de ne kaybet.
Kaybeden ne yapacak? Ferrari'nin üzerinde bir dakika.
Ya
Bak beyaz tişörtü giyip meme uçlarına süt dökecek misin dökmeyecek misin? Öyle dedi. Öyle süt dökme var mı?
öyle bir şey yok. Tamam, sütü ben Ferrari'nin üstüne dökeceğim.
Nasıl bir şey var? Ne? He ben de şuradan kendine dökeceksin sandım.
Tamam, Ferrari'nin üstüne iki tane meme koyar, onun üstüne dökerim.
Tamam okey. He
Sıkıntı yok.
İyi tamam. Yok ben harbi öyle tişörtüne dökeceksin sanıyordum ya. Biz görüştük de ben öyle algıladım.
Hayır, ömründe karı kız görmemiş ya.
He canım.
Hani aklı gücü meme.
Lan Tinder kafa sallama Tinder.
Başka bir şey değil.
Ben görmedim.
Kafanı sallama.
Tinder'ını silerim senin ha.
Tinder.
Hayatını kaydırırım. Tinder. Konuşma lan Gold Plus. Çektik Allah razı olsun.
Bir kaydırsana.
Bir dakika dur, bir daha söyle.
Uygulamayı silersek.
Kapandı.
Telefon kapandı.